Şimdi kayıt tarihi sınırlaması yapacağız. Velev ki şöyle, bu listeyi dolduran biri var ve günün tarihini, sadece günün tarihini yazabilmesini sağlayacak olan bir kural gireceğiz buraya veri doğrulamada arkadaşlar. Yani şu demek, bugün ayın 9'uysa buraya sadece 9 Ocak 2023 girebilsin. Yarın sadece 10 Ocak 2023 girebilsin diye. Kuralımız bu olacak arkadaşlar. Uygulama yapacağımız alanı seçiyoruz. Ardından veri doğrulamaya tıklıyoruz. Ardından herhangi bir değerde arkadaşlar burada tarihi seçiyoruz. Veri kısmına eşit deyip buraya 9, 1, 2023 yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Denemesini hemen yapıyoruz. Buraya 9, 1, 2023 yazdık. Enter'ladık, kabul etti. Buraya 10, 1, 2023 yazdık. Enter'ladık, kabul etmedi. Doğru mu? Doğru. Şu an arkadaşlar bir mevzu da şu. Bir mevzu da şu. Onu da göstereyim size. Şimdi burada biz işlemi yaptık. 9 Ocak 2023 diye girdik. Yarın olduğunda ne yapacağız peki? Buraya gelip tekrardan burayı 10 Ocak diye güncellememiz gerekiyor. Doğru mu? Çünkü yarın da biz aynı kuraldan devam etsin istiyoruz. Öyle değil mi? Yarın da 11 2023 yazmasın istiyoruz. Her seferinde girip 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 tekrardan biz buraya 10 Ocak 2023, 11 Ocak 2023 yazacağımıza şunu yapıyoruz. Tarih yazdığımız kısmı siliyoruz. Eşittir bugün diyoruz. Bu formül arkadaşlar, Excel'de çalışan bu eşittir bugün formülü bize bugünün tarihini çağırır. Bugünün tarihini getirir. Anlayacağınız bugün 9 Ocak 2023 olacak. Yarın bu programı açtığımızda, bu dosyayı çalıştırdığımızda burası 10 Ocak 2023 diye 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 gidecek. Bu şekilde işimizi biraz daha otomatik hale getirmiş oluyoruz diyorum. İşlemi onayladığımızda şöyle yapıyorum. Tarih saati değiştiriyorum. Bu tarihi arkadaşlar 10 Ocak yapıyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Şimdi bakın 9, 1, 2023 yazıyorum. Bakınız kabul etmedi. Çünkü bugün ayın 10'u. Bilgisayar tarihini değiştirdiğim için bugün ayın 10'u oldu. Tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi olayı kabul ediyor arkadaşlar.